Kadın olmak zor zaten.
Doğru.
Yani her şekilde zor.
Doğru.
Peki e, bu sosyal sorumluluk projeleri e, kadınların bu tür problemlerine e, ne yapacak? Yani pansuman olabilecek mi? Yani tamamen çözmesi zaten beklenemez de yani pansuman olabilir mi? Tampon yapabilir mi? Ne dersiniz?
Ee, Eğer orada gerçekten olayın sadece şiddete bağlı kalmadığını bir şekilde ortaya çıkartabilirsek, kadının sorunu sadece şiddet değil de işte ekonomiye katılım olsun, aile ilişkileri olsun, ne bileyim işte okuryazarlık olsun, finansal açıdan e, bağımlılık olup olmaması konusu olsun.
Değil, tabii ki değil.
Yani bunların hepsini düşünüp hepsine dokunabilecek şekilde farklı farklı belki, her hepsini belki bir firmanın yapması veya bir markanın yapması mümkün değil, fakat farklı farklı firmaların, farklı farklı markaların E, sinerjik bir şekilde bu konulara el atması belli bir süre sonra evet o farkındalığı arttıracaktır. Düşüncemiz bu yönde.
Kendi sektörlerinden yola çıkıp bir zincir oluşturduklarında ve kadını her zaman merkezde tuttuklarında hem kadının farkındalığı hem de bundan sonraki adımlarında yapabilirlikleri de artıyor. Çünkü kendini güçlü hissetmeye başlıyor. Öğrendikçe güçlü hissetmeye başlıyor. Hani devletin ve farklı kurumların da bu anlamda çok kıymetli destekleri var.
Doğru.
Bunları da yadsımamak lazım. Ama tek başına e, devletin ya da S T K'ların desteğiyle bir şey değiştiremezsiniz.
Hı hı.
Mutlaka markalarında diyoruz ya, her gün eve giriyorsan bu senin sorumluluğun zaten. Bu ehliyete sahip olup o kadına sahip çıkmak, onun hayatını dönüştürmek zorundasın.
Hı hı.
Bir sigorta firması olur, bir banka firması olur. Döneriz öbür tarafa, gıda olur. Hiç fark etmez. Kadının Türkiye'de yaptıkları başka ülkelerden çok daha derin, çok daha kıymetli. Onları ekonomiye ya da onları yaşamın içine katmaya başladıkları gün, inanın kadın güçlendiğinde hayat çok daha değişiyor, çok daha güzel oluyor, çok daha yaratıcı oluyor.
Esra Hanım'ın her sonundaki cümlesi bir slogan niteliğinde.
Slogan şeklinde değil mi? Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir de bu konuya şöyle, deminki sorunuza cevap olacak nitelikte belki Şahan da biraz bahsetti. İşin sadece marka tarafı yok. E, işe böyle bir sosyal sorumluluk projesine baktığınız zaman e, marka olacak tabii ki. Fakat bunun ötesinde devlet de buna destek verebilmeli.
Hı hı.
Bunun ötesinde akademik tarafta da bazı çalışmalar yapılmalı.
Doğru.
Yani bu bir aslında üçgen. Bu üçgen tamamlanmadığı zaman üç, üç bacaklı tabure gibi bu işin tam olarak ayakta durması çok da mümkün değil. Yani gerçekten bir anlam ifade edip gerçekten bir etki yaratması için bu üçgenin tamamlanması lazım ki o güçlü bir şekilde e, gündeme girsin ve etki yaratsın.
Çok doğru, haklısınız. Peki sizin var mı bir projeniz bu anlamda?
Evet, bizim bir projemiz var. Hatta öyle bu projede işte kadının çok farklı sorunlarını gündeme getiren Bir aslında stage, yani şey nasıl diyeceğim, sahnelerle e, çalıştığımız bir projemiz var. Bunun hatta bir e, adım ötesine götürüp olayı teknolojiyle de birleştirmeyi düşündüğümüz bir tarafı var, bir ayağı var. E, V R gibi bir teknolojiyle e, bunun e, sadece bir yerde yapılması değil, yani yapılması muhakkak bir yerde yapılacak fakat Türkiye'nin tamamına da yayılabilecek şekilde ve başka yerlerle de başka yerlerde de bunların deneyimlenebileceği bir proje aklımızda var.
Yani kadın problemlerini sekiz dokuz konu başlığı altında ele alıp
Evet.
Hı hı.
e, hem fiziksel anlamda ziyaret edilebilir hem de V R teknolojisi ve sosyal medya üzerinden tüm dünyada farkındalık yaratmak istediğimiz Türkiye'nin ilk V R kadın kurumsal sosyal sorumluluk projesi planımız var.
Hı hı.
İnşallah hayata geçireceğiz.
Evet.
Bu konuda çok heyecanlıyız.
Aslında zor bir şeyle uğraşmıyor musunuz? <laughs>
Ee, evet, hem zor ama zoru da seviyoruz galiba biraz, değil mi?
Evet.
Evet, zoru da seviyoruz biraz. Ee,
Çünkü dönüşümü gerçekleştirdiğinizde, insanların gerçekten hayatına dokunduğunuzda onların gözündeki o parıltıyı görmek çok keyifli bir şey. Sizi de çok heyecanlandırıyor ve o bütün yorgunluğu, sorunları unutuyorsunuz. Ve sizi canlı tutuyor. Tüketiciyle ve halkla bu kadar yakın olmak, onlarla bu kadar yakın ilişkiler kurmak sizi ve dolayısıyla markalarımızı da çok canlı kılıyor.
Evet. Ama pazarlama dünyasında sanki böyle çok geçer akçe değilmiş gibi de gelmiyor mu? Yanılıyor muyum?
şimdi şöyle, biz hani olayın pazarlama dünyasından gelen insanlarız. O taraflarını çok iyi biliyoruz ve o tarafta zaten çalışmalarımız var. Bu işin biraz daha e, bizim de heyecan duyarak, haz duyarak yaptığımız tarafı.
Evet.
Bunu da ancak anlayacak ve bizimle birlikte yürüyecek firmalarla yapmayı çok isteriz tabii ki. Dediğimiz, dediğimiz gibi iş çünkü sürdürülebilir olmalı. O sürdürülebilir olmada işin aslında özüne inanmaktan geçiyor. E, o inanan, e, projelere inanan kişileri ve markaları bulduğumuzda zaten zevkle yapacağız.
Ne güzel. İnşallah o inanan firmalar <laughs> bir, bir, bir an önce şey, e, doğru insanlar birleşirler ki çok güzel şeyler çıksın. Peki iyi bir sosyal sorumluluk projesi nasıl olmalı? Var mıdır bunun şeyleri? İşte madde değildir herhalde ama vardır mutlaka, e, belirli klikleri. Neler olmalı?
E, formülasyon bahsettiğimiz gibi, yani bir toplumsal problem bulmanız gerekiyor ve bu toplumsal problemin sizin sektörünüzle paralel olması lazım. Yani siz kadına hizmet veren bir marka değilseniz kadınla ilgili bir şey yaptığınızda tüketici algısında ne yazık ki yerini bulamıyor. Hani attığınız kurşun hiçbir işe yaramıyor ve boşa gitmiş bir para oluyor.
Diğer yandan da ikinci aşamaya geçtiğinizde, yani bir toplumsal problemi sektörünüzle uygun bir şekilde bir araya getirdikten sonra üçüncü aşamada bunun altına girebilecek kurumunuzun ve çalışanlarının vizyonu var mı bunu görmeniz lazım.
Hmm, evet.
Aksi halde bu sürdürülebilir bir şey olmaz. Ve biraz önce Ali'nin belirttiği gibi siz bu işi sürdürülebilir yapmak istiyorsanız, daha fazla kanala entegre olmak istiyorsanız mutlaka devlet kanalları ve devlet desteğiyle hareket etmeniz lazım. İçeriği oluştururken de mutlaka bilim dünyasının onayını almanız lazım. Bizler pazarlamacıyız. Bizler işin reklam ve strateji kısmını biliriz. Ama content tarafında çok değerli hocalardan destek almanız gerekiyor ki orada kurduğunuz bir cümlenin yanlış yere gitmemesi lazım. Hep akademik tarafı biz mutlaka markalarımızın bir tarafında bulundurulması gerektiğini söylüyoruz. Üniversite işbirlikleri burada çok önemli. Üçüncü tarafta da marka var. Markanın bu projeye, bu çizgi ve bu zincir içerisinde inanması ve bunu hep yaşamında içinde tutması gerekiyor.
Hmm, evet. Aslında dışarıdan baktığımız kadar böyle şey, hani muhteşem fikirlerle hemen yaratılan bir şey değil aslında. Bu oldukça da meşakkatli, yani akademik taraftan bahsediliyor.
Değil.
Gerçekten bir sürü ayağı varmış.
Bu aslında şöyle biraz da e, bu bir üründe de bazen karşılaştığımız bir şey. E, hani süper bir fikrim var, kankayla yola çıkabileceğiniz bir şey değil. E, orada biraz
Evet. <laughs>
Doğru.
yani var, muhakkak o süper fikir çıkıyor. E,
Ama dışarıdan hep öyle görünüyor aslında.
e, o muhakkak olmak zorunda, o bir süper fikrin olması lazım ki biraz ses getirsin. Fakat tabii onu yaparken de, onun altını doldururken de biraz önce benim de Esra'nın da söylediği gibi e, işin bilimsel tarafından da bunu nasıl yap, doğru yapılması gerektiği, o mesajların aslında yanlış anlaşılmaması için, doğru mesajlarla gitmesi için e, işin akademik tarafına da dokunmak lazım ve o çalışmanın, ön çalışmanın çok iyi yapılması lazım.
Evet. Peki yine süremiz çok fazla kalmadı ama biraz da e, nasıl iyi marka olunacağından biraz da bahsetmenizi istiyorum. Hazır sizi bulmuşken <laughs> biraz da bundan bahsedelim. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Neler yapılması lazım?
Ee, başta da söylediğimiz gibi tüketiciler sadece ürün satın almıyorlar. Hikayeler, deneyimler ve hayatlarını zenginleştirecek fikirler satın alıyorlar. Siz bu hikayeleri oluştururken bir kere onların gündeminde ne var bilmek zorundasınız. Sürekli yakın durmanız gerekiyor tüketiciye. Burada araştırmalardan bahsediyoruz. Etnografik yaklaşımlardan ve sosyolojik araştırmalardan bahsediyoruz. Bunun yanına kurumsal sosyal sorumluluğu koyduğunuzda kalenizi çok güzel güçlendiriyorsunuz. Yarattığınız öyküleri tüketici deneyimine sunduğunuzda, yani pazarlamanın diğer unsurlarını kullanmaya başlayıp etkinliklerle, direct marketing çalışmalarıyla ya da sosyal medyayla o deneyimi yaşamlarına soktuğunuzda bağınızı ikinci katmanda kuvvetlendiriyorsunuz. Üçüncü katmana geldiğimizde de markalar canlıdır.
Kişilikleri, kimlikleri vardır. Ve sıkıcı hiç kimseyle yol yürümek istemezsiniz. O yüzden canlı ve dinamik olmanız gerekiyor. Markanızı canlı ve dinamik tutmak için yine araştırmalar ve araştırmaların sonucunda orta ve uzun vadeli stratejiler belirleyip bunu çok hızlı aksiyona döndürerek ancak markanızı canlı ve heyecanlı tutabilirsiniz. Bu dört maddeyi istikrarlı bir şekilde yaptığınızda markanız işte o zaman Game Kudra'nın e, hayal ettiği noktaya geliyor. Zamana kafa tutan, dönem ne kadar değişirse değişsin yolunu ve ulaşmaya çalıştığı hedef kitleyi kaybetmeyen bir halde ilerlemiş oluyorsunuz.
Evet, siz ne dersiniz?
Buna şu küçük bir kat, katkıda bulunmak istiyorum. Orada da şu markaların bir kimliği var. Bir kimliğinin olduğunu kabul etmek zorunda markalar. Eğer bu kimliğini siz de bir tanıdığınız kişinin e, kendi bildiğiniz o duruşunun dışına çıktığı zaman nasıl yadırgarsanız, marka da o kimliğinin ve duruşunun dışına çıktığı zaman e, tüketiciler de bunu yadırgıyor. Onun için o kimliğinin ne olduğunu çok iyi bilmeli. O kimlikten veya kişilikten sapmalar varsa da onu tekrar rayına, tekrar eski haline nasıl getirebileceğini veya tüketici tarafından nasıl algılandığını net olarak öğrendikten sonra, ki burada o içgörüler işin içine giriyor. O tekrardan o, o kişiyi haline getirmesi gerekiyor ve mesajlarının da bununla e, örtüşmesi gerekiyor. O zaman işte marka hakikaten zamana tutan bir, zamana kafa tutan bir marka halinde yoluna devam edebiliyor.
Hmm, evet. <laughs> Peki ben çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Gerçekten çok keyifli bir sohbetti.
Biz teşekkür ederiz.
Hele sizin son cümlelerinizdeki sloganlarınıza <laughs> bayıldım. Bence onlardan bile bir reklam ve şey, bir sosyal sorumluluk projesi şeyleri çıkabilir, spotları çıkabilir.
Sloganlar, evet.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Sağ
Çok teşekkür
Ben,
olun.
ederiz.
ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Kadının Gündemi'nin maalesef bugün de sonuna geldik ama yarın aynı saatte yeniden birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.